Çaydeğirmeni beldesinde annesi Şeyda Çataklı ve anneannesi Medine Küçükkaya'yı öldürüp cesetlerden kestiği parçaları camdan dışarı eşyalarla birlikte fırlatan Rabia Çataklı, çıkarıldığı nöbetçi mahkemece tutuklandı. Anne Şeyda Çataklı ise bugün otopsi işlemlerinin ardından hastaneden alınıp Merkez Mahallesi'ndeki evinin önüne getirildi. Burada helallik alındıktan sonra Çaydeğirmeni Merkez Camisi'ne getirildi. Anne Şeyda Çataklı kılınan cenaze namazı sonrası aile mezarlığına defnedildi.
Allah'a kavuşacağız ve hayatımızın hesabını vereceğiz kıymetli müminler. Merhume Aynur ablamıza, Şeyda ablamıza hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Saniyen helal ediniz. Tekrar helal ediniz.
Salatu ve selamu ala Muhammedin illezî nezele fî şe'ni inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Öte yandan anneanne Medine Küçükkaya'nın ise Bakırcılar Köyü'nde kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildiği öğrenildi. Ayrıca kızının sabaha karşı çıplak balkonda namaz kıldığı ve kendim Mehdi sandım yaptıklarımı hatırlamıyorum şeklinde ifade verdiği ortaya çıktı.
Merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.